Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yara izini seviyorum Gacha Life filmini izleyeceğiz. Bu arada bende de bir yara izi var ama gösteremem çünkü kalbimde. <laughs> Şaka şaka. <laughs> Üzülmeyin <laughs> hemen. Yazarı ve çevirmeni açıklamaya bıraktım. Hadi başlayalım. Evet, koşturup duruyor. Neden koşturup duruyorsun lan? Neden bu kadar neşelisin? Ana ne oldu lan? Oha, çok hızlı daldık ya olaya. Gözün. Çok cesursun Evelyn. Anne senin kolun. Biliyorsun bir çocuğun olduğunda umursadığın tek şey onun mutluluğudur. Doğru bu arada. Gerçekten öyle. Ay yazık ya. Şimdi cesur ol ve ağlama. Ağlama ağlama. Anne süt alacağım. Senin istediğin başka bir şey var mı? Hayır tatlım, endişelenme. Ama lütfen dikkatli ol. Beni biliyorsun anne. Bana da hep aynısını diyorlar. Karşıdan karşıya geçerken dikkatli bak. Hadi anneme bir donat alayım. Bu da ne içindi? Lan öküz. Önüne baksana lan öküz. Allah Allah. Hayvan herif ya. Hayır, o sonuncusuydu. Ben sadece kek pişireceğim. Bana da pişirsene. Şaka şaka, pişirme istemiyorum. Kilo vermeye çalışıyorum. <laughs> Pişirme sağ ol. Kalsın. Bu güzel kokan şey de ne? Şey, annen sana en sevdiğinden Anne, kek kayboldu. Nasıl oldu? Hiçbir fikrim yok. Üzgünüm anne. <laughs> Bana mı gülüyorsun? Neden birlikte pişirmiyoruz? Evet. Evet, iyi fikir. Olabilir. Kekin nasıl kaybolduğunu merak ediyorum. Yani bu bir kek mi? Ne alaka? Annemin ne zaman benimle yemek pişirdiği önemli değil. Biri çaldı mı yoksa? Balım, okulun ilk günü. İstemiyorum. Git ve kendini hazırla. Okulun ilk... Aa, yara izi bu. Oo. Bu arada bende şaka maka gerçekten var. Anneme ne yaptığımı unutmayacağım. Ya kalbimde değil de vücudumda var, bende de var. O kim olduğunu düşünüyor. Sakin ol Sophie. Onunla sonra ilgileniriz. O gelince. Haklısın. O bunu sevecek. Evelyn, buraya. Oğlum bu ne la? Nasılsın? Çok korkunç gözükmüyor mu? Dürüst olmak gerekirse hiçbir şey değişmedi. Peki sen? Depresyonda falan mısın? Neden bu kadar karamsar, siyah? Tamam ben de siyah giyiniyorum da. Çok böyle şey gözüküyor. Bu marketteki adam değil mi? Olamaz. O ondan hoşlanıyor.
Kızlar çekilin. Neden? Bizden daha iyi olduğunu mu düşünüyorsun? Evet. Sen kesinlikle haklısın. Allah'ım ya. Sana kim yalan söyledi merak ediyorum. Affedersin. Heh. Sen ne dedin? Bak, bela istemiyorum. Sadece yerine geri dön. Aynen ya, gerek yok. Bunu yapmazsam ne yapabilirsin ki? Al işte başlıyor kavga. Kesinlikle hiçbir şey. Çok sakin la. Ne? Benimle yüz yüze konuşmaktan çok mu korkuyorsun? Hayır, bu sadece sıkıcı ve seni takmıyor. <laughs> Üzgünüm. <laughs> Şimdi daha da sinirlenecek ha, takılmıyor. Bak. Bana bir daha dokunmasan iyi edersin. En çok böyle sessiz insanlardan korkulur bu arada, onu da söyleyeyim. Yani bulaşmasalar iyi ederler. Yemek olmadan nasıl düşünüyorsun? Şey ben... Ne? Ne var la orada? Sorun ne? Şey, dün benim kekim kayboldu ve şimdi biri beni izliyormuş gibi hissediyorum. O çocuk mu yoksa? Birinin seni takip ettiğini sanmıyorum. Haklısın. Belli olmaz da. Bakalım hayırlısı. Senin yüzün çok güzel. Onu kapatma tatlım. Anne, koluna bak. Bunu ben yaptım. Ve bunu, ama çocuktum be. Ve bu sembol. Yüzümde yani ne yapabilirsin ki yani? Aslında düzeltilir de. Güzel gözüküyorsun. Bu değil. Nedir o zaman? Bu sadece kolum benim yüzümden böyle görünüyor ve bu bir sembol gibi. Ha, ergenlikte ona takılmaya başlıyorsun değil mi? Bu senin hatan değil tatlım. Öyle anne. Oha, animasyon çok güzeldi şu saç animasyonu. O ne yapıyor? Ders başlamak üzere. Onu uyandırmalı mıyım? Bilmem. Hayır, uyumasına izin verirsem daha komik olur. Oğlum sen lan ne şerefsiz herifsin lan. Lan pek iyi gözükmüyor yalnız. Onun yüzündeki ne? Oğlum yanlış anlaşılır. Ben ne yapıyorum ya? Lan yanlış anlaşılırsın. Bak yanlış Neden bilmiyorum ama onu çok fazla görmek istiyorum. Hoşlanıyorsun sanırım. Wow. Oğlum bak uyandığında yanlış anlaşılırsın. Dedim sana değil mi? Yanlış anla. Burada ne yaptığını sanıyorsun? Ben dedim sana. Ben dedim. Bak küçük kız. Ben sadece seni uyandırmak istedim. Geçmiş olsun. Ha. Tabii ben de sana inandım seni sapık. Ben dedim sana. Bana sapık demeyi kes. Değilim. Çık git. Seni dinleyeceğimi mi sanıyorsun? Dışarı. Oo, yedi kafasına kitabı.
Hey çılgın kadın. Peki ya ben özür dilersem ve sen dün olanları kimseye anlatmasan olur mu? Hayır, üzgünüm. Sapıklara yardım etmiyorum. Oh, hadi ama. Bu güzel bir anlaşma. Lütfen. <laughs> Biliyorsun, bir yara iziniz olduğu için gerçekten üzüntünün ne olduğunu bildiğinizi düşündüm. Ha? Yara izimin ne anlama geldiğini biliyor musun? Saf kötülük. Yani benden uzak dur. Of. Görüyorum. Uzakta durdu. Of ya. Çok üzgün ya. Ah, çok geç oldu. En azından sınıfımız artık temiz. Telefon çalıyor. Selam. Bu kim ya? Telefon sapığı mı? Neden hiç kimse konuşmuyor? Telefon sapığı sanırım. <laughs> Muhtemelen. Bruh. Ne var? Daha önce hiç kitap okuyan bir kız görmedin mi? Senin kadar güzelini asla. Bak, taktiği biliyor, taktiği biliyor. Ama ilk başta çok fena pot kırdı yani. Ne yapıyorsun? Sadece biraz takılıyorum. Tamam. Aslında seni yalnız görmekten nefret ediyorum. Bu his de ne? Aşk desem bilmem. Sonra. Neden o her zaman uykuya dalıyor? Aşkla hoşlantı çok ayrı şeyler. Hoşlantı diyeceğim o yüzden. Aşık olmak o kadar kolay değil bence, bilmiyorum. Sen hala burada mısın? Ben aslında tamam, her neyse. Kim arıyor? Annesidir. Selam. Yine mi lan? Kim la oğlum bu? Cidden mi? Telefon sapı. Ne oldu? Ben de anlamıyorum. Dünden beri anonim bir numara beni arayıp duruyor. Tuhaf. Her neyse. Şimdi gidiyorum. Bay bay. Bu da neydi? O bunca zaman beni mi izledi? Lanet olsun. Bu his de nedir? Ah, bunu hissetmek istemiyorum. Bu da ne? Cümle bile kuramadım. Bu hissi durdurmam gerek. Ve nasıl biliyorum? Kötü bir his. Hey kızlar. Biraz eğlenmek ister misiniz? O işi öyle halledemezsin yalnız. Acele eder misin? Beden dersi başlamak üzere. Önce sen gidebilirsin. Ben eşyalarımı toplayacağım. Ciddi misin? Evet. Tamam o zaman, sonra görüşürüz.
Ne? Ne oldu la? Nasıl cesaret edersin? Ne oluyor lan? Senin sırrını biliyoruz mu ne bir şey dedi. Bu anı asla unutmayacaksın. Oha! Ya bunlar psikopat mıdır? Lan ne yapıyorsunuz oğlum siz? Vallahi çok sinirim bozuldu lan. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Evelyn. Of çok üzüldüm ya. Ne oldu? Benim yara izim hakkında birisine bahsettin mi? Hayır, asla yapmam. Bu oydu. O çocuk mu yoksa? Bunca zaman oydu. Bu hissi durdurmak istiyorum. Ama şimdi o yaptı. Ne hissi ya? İçinin yanması mı? Aşk hissi mi? Hoş ne hissi anlamadım. Anlayamadım şu an ama. Çok üzüldüm yani ya. Çok kötü oldu ya. Şerefsizler. Çok korkmuştum anne. Bak onlar sana ne yaptı ve sen ağladın mı? Sen böyle değilsin. Bırakın insanlar yaptıklarının bedelini ödesin. Şimdi uyan ve onlara saygının ne demek olduğunu göster. Çok insani bir duygu <laughs> bence ağlamak da. Sen benim kızımsın ve babanın küçük prensesi. Gaza getirmek için öyle konuşuyor. O haklı. Ben her zaman babamın küçük prensesi oldum. Onu gururlandıracağım. Anne, gerçekten böyle gitmeli miyim? Tabii ki balım. Şimdi gidiyorum. Güle güle tatlım. Onu travmatize etmeniz gerektiğini asla kastetmedim. Bize onu ifşa etmemizi söylemiştin ve biz de yaptık. Peki sorun ne? Bu söylemiş lan harbi. Dürüst olmak gerekirse onlar haklılar. Onlara onun sırrını söyleyecek kadar aptaldım. Aptalsın evet. Onu ifşalamalarını istedim. Çünkü onu aptal gibi göstererek bu duyguyu durdurmak istedim. Ama bu his olduğundan daha garip. Ben ne yaptım? Nasıl, ne hissi ya? Hissi vallahi anlamadım. Kıskançlık mı? Hala anlayamadım. Geldi. Ben üzgünüm Evelyn. Ciddi misin sen? Şaka yapıyorsun değil mi? Bozuntusu. Hak etti. Hak etti arkadaşlar. Hak etti yani. Hiç kusura bakmayın ya. Gözlerindeki korkuyu görebiliyorum. Beni kandıramazsın. Of ya, çok üzücü bir hayat ya. Lanet olsun bu kız. Bu çok değişik bir herif ya. Anlamadım ne yapmaya çalışıyor. Seviyor mu? Bunu hatırladınız mı? Aha. Oha. Lan yapma ya, yapma. Ve bugün okulda ne öğrendiniz? La sen de yapma aynısını ya. Onlardan ne farkın kalacak o zaman? Yapma. Evelyn ile asla uğraşma. Doğru. Şimdi gidebilirsiniz. Ama sessiz olun, tamam mı? Evet.
O bunu yaptı mı? Lanet olsun, evet. E siz de ona yaptınız da. Wow, bu etkileyici. Hiç üzülmüşüm. <laughs> Konuşuyorlar. Anne, geri döndüm. Uyuyor annesi. Üstünü de örttü, üşümesin diye. Kim geldi la? Bu kim oğlum? Niye suratı bu kadar kızardı? O çocuk mu yine? Ha. Burada ne yapıyorsun? Ben şey isteyecek... Pst, annemi uyandıracaksın. Yakalanmayın. Şimdi git. Git. Lan aha yakalanacak. Yok, yakalanmadılar. Aha, daha kötü oldu lan bu. Seni asla affetmeyeceğim. Yani bir daha deneme. Evelyn. Lan çocuğu odaya attın. Odaya attın. Senin arkanda ne var bayan? <laughs> Burada büyük bir örümcek var. Devasa bir örümcek. At yalanı, seveyim inananı. Her neyse, öğle yemeği yapacağım. Tamam. Daha kötü oldu odaya sokmam bence de. Daha yanlış anlaşılmaya müsait bir durum bence yani. Bilmiyorum. Bence öyle. Aha! Ulan. Ne? Senin gözün çok güzel. Ya işte utanıyor ama gitsen daha iyi olur. Haklısın. Başta buraya davet edilmemiştim. Camdan mı <laughs> kaçtın, ne yaptın? Evelyn, öğretmen okul kartonlarını kütüphaneye getirip getiremeyeceğini sordu. Ama kutular çok ağır. Okuldan sonra bana yardım edebilir misin? Tabii ki May. Çok teşekkür ederim. Sorun değil. Sanırım burada işimiz bitti. Şimdi gidiyorum. Yarın görüşürüz. Yine mi bu? Yeter lan. Oğlum çok kötü bakıyor lan. Yo. Okulda mı yoksa bu? Başka bir çocuk mu lan o? Saat kaç? Göz altında uyuyakalmışım. Gözaltı mı? Sanırım eve gidebilirim. Sınıfta uyuyakaldım. Bana dokunma. Gitmeme izin ver. Lan bu kim? Bu nereden çıktı lan? Aa, kurtar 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 kurtar. Bak sana bir özür dileme fırsatı işte. Kurtar onu. Seni koruyacağım. Al işte. Al işte.
Hı. O ayda. Ah. Bu acıttı mı Evelyn? Yok, acıtmadı. Biraz. Acıtır tabii. Acıtmaz olur mu? Neydi lan o öyle? Evelyn çok şanssız bu arada ya. Çok şanssız bir kız gerçekten. Oğlum ne oluyor lan? Rüya mıydı yoksa bunlar? Umarım bir rüyadır da şimdi uyanmıştır. Anne, benim kızım uyandı. Neler oldu? Panik atak geçirdiğini söylediler ve bir çocuk vardı. Bekle, o gitti mi? Hayır, o dışarıda. Animasyon çok iyi yalnız. Çok çok iyi, çok. Seni affediyorum. Bak işte sana güzel bir özür dileme fırsatıydı demiştim sana. Yarın benimle parkta görüş. Oldu bu iş. O bunu nasıl yapıyor? Çılgın. Evet, hızlı hızlı nefes alıp verme. Yine bu his. Ama bu kez bunu sevdim. Aşık olma hissi galiba. Olabilir. Anne ne? Onu seviyorsun değil mi? Ne? Seni görebiliyorum balım. Ben de aşık olmuştum. Bunu benden saklayamazsın. Böyle annelere can kurban be. Can kurban. Şimdi ne yapacağını bilmiyorsun ha? Onunla yarın parkta buluşmak istiyorum ama... Dürüst olmak gerekirse orada ne yapmam ya da ne söylemem gerektiğini bilmiyorum. Ona görmek onun istediği şeyi göster. Ney? Ya, sen anladın. İzi diyor. İzi diyor. Sonraki gün. Ne yapıyorsun? Okuyorum. Utanç mı? Burada öylece bu şekilde duracak. Hayır, sadece ben yapamıyorum. Utanıyor, evet. Yüzünü görebilirim. Yapma. Çok garip olmadı mı bu an? Belki de gitmeliyim. Bak. Çok garip şeyler oluyor şu anda. Hayır Evelyn, ben... Ne oluyor? Sarılıyorlar. Tamam tamam hadi. Ah, üzgünüm. <laughs> İlk buluşma. Çok güzel ya. Bu kim ya? Niye bu kızı kesiyor? Ben de sinir olurdum bu arada yani. Bu da neydi? Üzgünüm ama bir çocuk sana bakıyordu ve... <laughs> Kıskanır, sever adam kıskanır yani kanki. Her neyse gidelim. Normal. Sadece aşırı olmamalı. Hava kararıyor. Gidelim mi? Gitmeden önce benimle gel.
Nereye gidiyorlar? Aa, sahil kenarı. Oo, efsane <laughs> romantik bir an olur burada. Şimdi gözlerini açabilirsin. Beklediğimiz an ne zaman gelecek acaba, merak ediyorum. Şimdi gelecek bence. Çünkü hep sahil kenarında yaşanır bu tür şeyler. Kar yağıyor. Biliyor musun? Gençken karı severdim. Karı severdim. Ben ve babam her zaman dışarıda oynardık ve annem her zaman fotoğraf çekerdi. Bir gün kızakla kaymak için dağa gittiğimizde o kızağı kontrol edemedi ve yola doğru sürdük. Ben kızaktan düştüm ama ona bir araba çarptı. Oha! Bu yüzden annemi çok seviyor ve önemsiyorum. Bunu bana neden söylüyorsun? O günden beri bir daha hiçbir erkekten sevgi görmedim. Ne demek istiyorsun? Boş ver. Söyle. No, ben seni seviyorum. Seni seviyorum. Senin gözlerine bakmayı seviyorum. Ve kütüphanede oturduğumuzda seni seviyordum. İlk başta pek seviyor gibi gözükmüyordun ama. Güzel ya. Ne güzel hikaye lan. Gidiyorum. Yarın görüşürüz. Anne yaptım. Vallahi herkes böyle bir anne ister ha. Annem benim adıma sevindi. Yani kızlar adına konuşuyorum. Ama o değil. O sadece yürüdü. Sonraki gün. Kira. O artık bizden biri. Sanırım sana ikinci bir ders öğretmem gerekecek. Onlar haklı. Artık onlardan biriyim. Bana şeyi söyleme. Nao yüzünden mi? Ah. Sinirlerimi bozmaya başladı. Seni sadece bir kez uyarıyorum. Hayatını mahvedecekler. Sorun ne? Kira Sofya'nın grubuna girmiş. Seni inciteceklerini mi düşünüyorsun? Hayır, çünkü onu çok korkutmuştun. Bence onlar onu incitmek istiyorlar. Demek istediğim, benden intikam almanın tek güvenli yolu bu. Olabilir bu arada. Endişelenme. Eğer bu olursa onu komaya sokacak kadar korkuturuz. Bugün o gün. Nao'nun ailesiyle tanışacağım. Oo. Bana fuar sokağında olduğunu söyledi. Burası olmalı. Bekle. Bu konuda aileler de çok önemlidir bu arada. Ters düşünceler olmuyor. Selam, geldiğine çok sevindim. İzin ver, yüzünü göreyim. Oh tatlım, bu da ne? Üzgünüm. Kapatabilirim eğer... Hayır bekle, bu özel bir şey. Onu kapatma. Hoş geldin.
Selam. Neden her şey siyah? Evelyn ağlama sesi. Lütfen gelebilir misin? Ne oldu? Sana ihtiyacım var. Lütfen. Ağlama sesi. Sofia bir şey yaptı değil mi? Sakin ol. Bir dakikada orada olacağım. Çok teşekkür ederim ama bir arkadaşımın yardıma ihtiyacı var. Gitmem gerek. Sorun yok canım. Ya acele etsen iyi olur. Gidebilirsin. O değişti. Öyle düşünmüyor musun? Evet, değiştirir bu arada. Varlığı da değiştirir, birisinin yokluğu da. Evelyn. Bu nasıl? İyi iş. Oo, araba güzelmiş lan. <laughs> Hava mı yapıyorsun lan bize? <laughs> Ne yaşandı? Ama sonra beni zor başladı. Onlar aile fotoğrafımızı bile mahvettiler. Yarın Nao seni okula götürecek. Ben de o şerefsizleri halledeceğim. Nao, onun evine sür. Ama söylediklerini yapın. Onun bir planı var. Ayıp ya. Onun evine sürün. Bu intikam işlerinde hiç sonu gelmez zaten. Şahmat. Sofia. Sen hak ettin. Ha. Neden anlamıyorsun? Acınacak haldesin. Oha. Ne oluyor lan? Bir daha bulaşma. Sonra o ve ben okuyamadım. Yüzümüze bile bakmadı. Ve uzun yıllar sonra... Mezun mu? Başardık. İyi, başarmanız güzel. Başarmışsınız en azından. Evet, güzel bir hikayeydi. Bayağı da böyle gerçekçiydi açıkçası. Yani böyle gerçek hayatta da olabilecek bir şeydi bence. Gayet güzeldi. Ah, ağzım kurudu lan. <laughs> Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. O zaman görüşürüz familyam.